Kupa Ajansı'nın yeni bölümünden herkese merhaba. Koray abiyle birlikte Euro 2024'ü konuşmaya devam ediyoruz. Abi hoş geldin, nasılsın?
Çok teşekkürler Mert'ciğim. İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim abi, teşekkür ederim. Böyle yine gündem yoğun, hararetli bir gündemimiz var. Son 16'da son güne geldik.
Evet.
Maçların ardından milli takımımız da bu akşam zorlu Avusturya sınavına çıkacak. Kazanması halinde son 8'de mücadeleye devam edecek. Hepsini konuşacağız. İstersen hızlıca dünkü maçlarla başlayalım. İlk maçımız Portekiz Slovenya'yı penaltılarla 3-0 geçebildi. Çok gitgelli, çok trajik bir maçtı. Bilmiyorum sen ne diyorsun?
Evet.
Evet, Portekiz maçtan sonra biraz daha hakim olan tarafta ama öyle çok da böyle üst tura çıkmayı hak eden net bir performans var mıydı? Emin olamıyorum. İşte Ronaldo'nun her pozisyonda kendi kullanmak istemesi var. Bencillikleri var. Biraz da takımı el freni olduğunu düşünüyorum açıkçası. Daha hareketli bir nokta atışı bir işte Gonçalo Ramos gibi ismi 11'e yazmakla çok daha başka bir şeye dönüşebilirdi Portekiz.
Hı hı.
Geçen turnuva da aynı zararı veriyordu. Şimdi de aynı zararı veriyor gibi görüyorum ben. Çok net kaçan bir Slovenya pozisyonu var. Sesko'nun maçın son bölümünde. Uzatmalara gitti. 0-0'lık eşitlik devam etti. Ronaldo'nun yine penaltı kaçırdığı bir an var. Zaten orada muhtemelen Ronaldo futbolu bıraktı bence turnuva sonrasında.
Hı.
En azından milli takımı bıraktığını düşünüyorum. Bilmiyorum. Daha görmedim resmi bir açıklamasını da henüz. Sen ne düşünüyorsun maç hakkında? Penaltılarla 3-0'la zorlayan Slovenya oldu. İliçic'in de kaçırdığı penaltı biliyorsun İtalya'da çok depresyonlarla boğuşan bir isimdi. Özel hayatı nedeniyle gene bir depresyon daha kapıda gibi gözüküyor. Sana bırakayım sözü. Çok konuştum.
Evet. Yok estağfurullah. Yani şöyle söyleyebiliriz. Diego Costa'nın gecesi oldu maç. Dünkü maçlar şöyle oldu. Biraz kısır maçlar seyrettik dün. Futbol açısından zaten eğlemeler başladı mı gol kısırlığı da başlıyor. Bütün dünya ve Avrupa, Copa Amerika fark etmiyor. Bu da hayatın gerçeği. Daha kontrollü oynanan oyunlar. Ya Mert, şunu söyleyebilirim. Slovenya aynı Slovakya gibi bence tarihi fırsatı kaçırdı kendileri adına. Ya Sesko bu kadar iyi bir sezonun ardından ya güle oynaya gidiyorsun. Yani orada kaleci çıkardı, Diego Costa'yı övüyoruz ama yani bence Sesko kaçırdı o golü.
Katılıyorum.
Yani vurulabilecek en kötü alternatifi vurdu. Kaleci de çıkarttı yani. Şunu söyleyebilirim Portekiz açısından. Bir kere senin dediklerinin çoğuna katılıyorum. Evet, Ronaldo el freni demeyelim ama zarar veriyor. Yani el freni demek istemiyorum çünkü o kadar büyük bir isim ki bir de ağlayınca üzüldüm de. Senin dediğin gibi yani ben artık bunları yapamıyorum dediği için bence daha çok üzüntü verdi ve adam hıçkıra hıçkıra ağladı. Ya, Portekiz'den daha çok şeyler bekliyorduk. Hoca değişikliği oldu. Herkes hoca değiştirince işte Martinez gelince daha böyle randımanlı bir Portekiz beklerken bir de çok merak ettiğim bir nokta var. Biz bu Portekiz'den nasıl 3 tane yemişiz? Çünkü diğer maçlarını da seyrettik Mert. O da ilginç bir durum. Hatta daha da fazla yiyebilirdik. Yani hiç hazırlanamadık herhalde o gün. Gerçekten anlamlandıramıyorum. Dünkü maç için evet Portekiz turu almış olabilir. Son 8'e kalmış olabilir ama herhalde kendi ülkesindeki herkesi çok mutlu eden bir oyun değildi. Sadece kazandıkları ve turu geçtikleri için mutlular. Bunun üstüne koymaları lazım. Her ne kadar Fransa ile konuşurken beğenmesem de Fransa Slovenya'nın 5 gömlek, 10 gömlek üstü bir takım. Ne yapacağı hiç belli olmayan bir takım.
En azından pozisyonu yakalarsa atar yani en azından.
Evet.
<chuckles>
Yani o pozisyon gelse tabelaya yazar dediğin gibi. Slovenya açısından mesela en anlamsız gelen İlicic'e ilk penaltının attırılması mesela.
Evet.
Ya neden ilk penaltıyı İlicic'e attırıyorsunuz? Çok yanlış. Hiç de çalışmamışlar gibi. Hepsi yani evet ya, kaleciye böyle göstererek çok kötü vuruşlar yaptılar.
Evet, çok kullandılar ya.
Çok ilginç. Yani tamam kaleciyi övüyoruz ama penaltılar gerçekten çok kötüydü Mert. Yani çoğu kalecinin çıkarabileceği penaltıları attılar. Öyle söyleyeyim.
Katılıyorum.
Çok göstererek çok köşeye de vurmadan. Mesela Ronaldo biliyorsun yani uzatmada kaçırdığı penaltıdan sonra orada penaltı en köşeye vurmaya çalıştı. Bruno zaten bekledi, kaleci kıpırdayamadı bile. Yani zaten öyle bir durum oldu ki da başka penaltı atan olmadı Portekiz'de. Karşısında o kadar kötü bir takım vardı ki. Uzun lafın kısası aslında konuşulacak şey Portekiz açısından bir sonraki maçta Ronaldo ilk 11'de olmalı mı, olmamalı mı? Senin dediğin gibi daha böyle orta sahayı
Oynatmamaya kimsenin gücü yeter mi abi?
işte ama ya şöyle bir şey var yani son 8'e kalmışsın. Fransa ile oynuyorsun.
Santos o yüzden gitti mesela. Yani Ronaldo'yu oynatmıyor diye gitti Santos.
Evet. Biliyorum. Ama şu var, sonuçta son 8'e kalmışsın. Fransa çok formda değil işte Belçika maçında ve diğer maçlarda gördük. İnanılmaz gol atmada ve kaleyi bulan şutta ya topu kaleye tutturamayan bir Fransa var. Belçika maçı sürekli dışarı, sürekli dışarı. Yani o yüzden bir şansları var. Bu kadro Fransa'yı eleyebilecek güçlü aslında. O yüzden bir karar vermeli. Ramos'la mı başlamalı, ne bileyim tek Leao'yu öne atıp daha güçlendirilmiş bir orta sahayla mı oynamalı? Ama ben Ronaldo,
Leao'yu da ben pek beğenmedim abi turnuvada ya. Yani Leao da düşüş düşüyor, sürüyor.
Lea, evet, Lea zaten hayal kırıklığı.
Evet. Leao da düşüşte. Ama Ramos'un da sezonu çok iyi geçmedi.
Yani bir silkelenmesi lazım Leao'nun hem Milan hem Portekiz için artık.
Bence böyle güçten evet kesin katılıyorum. Ya şöyle bir şey mantıklı geliyor bana yani güçlendirilmiş bir orta saha önü Ramos ya da işte Leao'yla Ronaldo'yu ilerleyen dakikalarda maçın gidişatına göre alınması daha mantıklı. Tabii ki sana katılıyorum. Bunu yapabilmek çok kolay değil. Yani ben de sen de hoca olsak belki bunu yapabilmek biraz yürek ister tabiri caizse. Diğer tarafa gelecek olursak Slovenya bence başarısız bir turnuva geçirmedi.
Çok iyiler ya.
Önemli isimler var. Sesko golü kaçırsa da bence önemli. Mesela Balkovec bizim ligimizden de çok iyi. Bence çok iyi bir turnuva geçirdi. Dün de penaltıyı kaçırdı ama gerçekten iyi oynadı. Onlar da sonuçta kendi çapında başarılı bir turnuva geçirdiklerini düşünüyorum. Ama Portekiz'in bence bunun üstüne koyabilecek kapasitesi var. Ama yapabilir mi? Senin dediğin gibi ben de emin değilim. Çünkü Ronaldo olduğunda ya bazı oyuncuların inisiyatif alma durumu olmuyor Mert. Yani dediğin gibi her duran topa Ronaldo'nun gitmesi mantıklı değil. Bu kadar oyuncu varken orada yani kullanabilecek. Ama sonuçta Ronaldo olunca onlar da geri plana.
Bir de abi uluslararası turnuvalarda büyük Dünya Kupası, Avrupa Şampiyonası'nda kullandığı 60 frikikten sadece bir tanesini gol yapabilmiş. Yani
Evet, gördüm ben de o istatistiği. Evet yani.
artık şu oran varken yapmayacaksın hocam. Yani hadi olur 20'de 30'da 15 tane 30'da 10 tane atarsın, 60'ta 10 tane atarsın.
Evet.
Onu da anlarım da bir tane atmışsın yani.
Tabii 60'ta 10 bile iyi değil mi? Ya 60'ta 10'a kimse laf etmez de 60'ta 1 ise ya hocam sen <laughs> kullanma diyebilirsin. İşte gerçekten oradaki denklem bu. Ronaldo'ya Ronaldo'nun dedikleri mi olacak yoksa aslında olması gereken mi olacak? Onu da Cuma akşamı göreceğiz bakalım.
Abi peki ne diyorsun? Maç 120 dakikada bitseydi, penaltılara kalmasaydı maçın adamı bence Oblak olacaktı. Bu saatten sonra Diego Costa oldu.
Tabii.
İki kaleciden biri penaltılarla aldı Diego Costa ya performans.
Oblak var. Aynen. Herhalde iki kaleciyi tepeye koyduğumuzda hiç kimse Diego Costa'nın daha iyi kaleci olduğunu söylemez. Ben Oblak'ın çok daha iyi bir kaleci olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle.
Penaltı farklı bir şey Mert. Şimdi penaltıyı kurtardı diye Oblak'tan iyi.
Penaltı da çıkardı yani. Ronaldo'nun penaltısını da çıkardı mesela.
Evet.
Orada maçın kahramanıydı bir anda.
Aynen. Oblak iyi bir kaleci. Çok da beğendiğimiz bir kaleci. Onun için bence kötü bir turnuva olmadı. Aynı Gürcistan'daki Mamardashvili gibi ikisi de bence iyi turnuva geçtiler.
O zaman istersen günün diğer maçına geçelim. Daha az aksiyonlu bir maçta. Fransa Belçika'yı 1-0 devirdi.
Evet.
85. dakikada Kolo Muani'nin çevirdiği topta Belçika'nın kendi ağlarına gönderdiği bir gol olarak sayıldı.
Çok şanssız bir gol.
Turnuvada resmen kendi kalesine atılan goller olmasa gol izleyemeyeceğiz abi. Tuhaf bir yere doğru evrildi.
Evet.
Karşılıklı pozisyonlar vardı ama öyle çok zevk veren, çok İki takımın kalitesine yakışan bir maçta olmadı. Belçika'daki altın jenerasyonun sonu geldi. Lukaku, Doku gibi isimler turnuvayı gol atamadan tamamladılar Belçika'da.
Evet. Ha, gol yapamadılar, evet.
Fransa'da Mbappe o beklediği kartviziti hala çok bırakamamış gibi duruyor. Fransa turnuvada 3 gol attı şu ana kadar. İkisi rakibi kendi kalesine attığı gol. Bir gol var sadece.
Aynen.
Çok büyük bir soru işareti barındırıyor. Öte yandan çoğu isim, bazı isimlerin son turnuvası olacak gibi de gözüküyor. Ben De Bruyne'ın biliyorsun maçtan sonra gazeteciyle bir diyaloğu var. Altın jenerasyonu diye hani biraz da gazeteciye hakaret ediyor. Gazetecinin de cevabı evet, aynen öyle.
Aptal diyor affedersin.
Gazetecinin de cevabı ama diğer jenerasyonlar final oynadı. Siz ne yaptınız diyor haklı olarak. Ne düşünüyorsun bu çerçevede mücadeleyi? Belçika hep zora zora gitti zaten bu turnuvada.
Şimdi aynen. Bir dediğin gibi önce şu De Bruyne ve gazeteci olayından başlayayım ben. Bir kere ben de orada olsam, bir Belçikalı olsam soracağım ilk soru bu olurdu. Yani ben gazetecinin doğru soru olduğunu, yani doğru soru sorduğunu düşünüyorum. Çünkü gerçekten her yük sağlayabilirler ama koca bir sıfır var Mert. Yani o yüzden de bu sormaları hakkı bence bunu ve sordular. Tam beklediğim bir maç. İki takım da çok zor gol atacağını düşünüyorum. Hatta herkese dedim ki bu maça iddia olarak söyleyeyim. İddia dilinde alt oynayın dedim. Çünkü maçla ilgili en çok beklediğim skor ya 0-0 uzatma ya 1-0 biri alır şeklindeydi. Aynen öyle oldu. Ya Fransa'da bir takım değişiklikler yaptı hoca ama ki Belçika'da yaptı biliyorsun değişiklikler. Openda ile başladı. Ama ya iki takımın da hücum gücü olmasına rağmen yani tek tek isim olarak baktığımızda çoğu takımdan hücum gücü iki iyi takımın bu kadar verimsiz bir hücum varyasyonları ve hattı olması, ya dediğin gibi Fransa'nın 3 golünün ikisi kendi kalesine olması çok ilginç ama şu halde bile Fransa çeyrek final gördü. Bence çok Deschamps çok eleştirilmeli. Şu kadro alınanlar alınmayanlar oynanan oyun bence çok
Ya Camavinga'nın hakkı yeniyor abi. Rabiot oynuyor da Camavinga nasıl oynamıyor mesela?
net. Tartışmasız. Ya ben bilmiyorum. Zaten çok defansif kurmasını da kazıyorum işte. Kante, Tchouameni, Rabiot. Ya bu kadar Fransa kadrosunda bence oraya daha hücumcu bir takım yapabilirsin ama Deschamps'ın her zaman sevdiği bir şey bu. Kolo Muani için önemli bir durum oldu. Şansı da yaver gitti. Ama ben Fransa'dan istediğimi alamadım. Bir futbol sever olarak söylüyorum. Belçika'dan zaten bu jenerasyondan hiç istediğimizi alamadık Mert. Gerçekten iyi takım.
Abi sanki Ketelaere'nin de hakkı yeniyor gibi.
Sonradan gelenlerle yani şu takım. Sana bir şey soracağım. Ya Batshuayi Evet. Mesela Batshuayi bu kadroda nasıl olmaz ya?
Ya evet yani.
Nasıl olmaz yani? En azından genç.
Abi Ketelaere var da ne oluyor?
Çok ilginç.
Ketelaere de çok iyi bir sezon geçirdi. Onu bile oynatmıyor adam.
Evet. Oynatmıyor. Zaten Openda bir vardı bir yoktu. Lukaku zaten bence yokları oynadı. Gol attı, offside oldu falan biliyorsun. Şanssız da bir turnuva geçirdi. Kevin De Bruyne için üzülüyorum ama yapacak bir şey yok. Ama gazeteciye verdiği cevap doğru değil. Maç sonu olduğu için bir şekilde az da olsa anlayabiliyorum onu. Üzüntüsü vardır. Ama bu soru gelecek yani. Çünkü Türkiye olsa daha ağırları gelir. Yani Türkiye'nin böyle bir altın jenerasyonu olsa şampiyon, biz çok daha ağırları gelir Türk futbolculara, öyle söyleyebiliriz.
Tabii.
Ama Fransa için önemli bir galibiyet oldu. Ben Fransa'nın sorar mısın bilmiyorum ama yarı finale daha yakın olduğunu düşünüyorum.
Portekiz karşısında diyorsun abi. Bakalım.
Evet.
Ben de aynı fikirdeyim.
Yani daha yakın. Her şartta olursa olsun. Çünkü Portekiz'deki sıkıntılar devam edecek gibi görünüyor çünkü. Yani dediğin gibi oyuncu değişiklikleri çok olmayacak. Ronaldo'ya dayalı bir sistemle devam edeceklermiş gibi bir durum var. O yüzden Fransa karşısında işi zor. Ama Fransa Portekiz maçında kimi tutuyorsun dersen Portekiz tutuyorum yine de. Ben Fransızların oyununu çok bu sene sevmedim ve çok da ilerlemelerini istemiyorum açıkçası.
Kesinlikle abi. Zaten o gruptan da Avusturya boşa lider çıkmadı. Bakalım ne yapacağız biz de. İstersen pazar günkü maçları da kısa bir yorumunu alayım senden.
Tabii.
İspanya Gürcistan'ı 4-1 ile geçti. Efektif bir oyun vardı. Gürcistan'ın golü maçı değiştirecek olsa da 1-0 öne geçse de İspanya kendi futbolunu oynadı. Önde bastı, pozisyon buldu. Daha çok isteyen taraftı. Güzel futbolla skora gitti. Yine Fabian Ruiz'in, Yamal'ın, Nico Williams'ın sahneye aldığı hareketli bir maç bekledik, gördük. Olmadı, tabela yaptı. Nasıl görüyorsun mücadeleyi? Keyifli bir maç geride kaldı.
Yani çok beklediğimiz bir maç, beklediğimiz skor. İspanya çok ağır savunması, orta sahası, gençleri, işte zaten Nico Williams'ı, işte Yamal'ı tek tek saymaya gerek yok. Herkes çok formda, çok istekli, çok özgüvenli oynuyorlar. Gürcistan elinden geleni yaptı yani. Mamardashvili bence muhteşem bir turnuva geçirdi. Bu maçta da çok iyiydi ama yani bir yere kadar yapabiliyorsun. İspanya çok iyi gidiyor. Yani, merakla da bekliyorum ben. Çeyrek final değil, onu final olarak görüyorum aslında. Yani final maçı niteliğinde bir maç. Herhalde en çok reyting alacak maçlardan biridir İspanya-Almanya çeyrek finali.
Çok keyifli olacaktır abi. Kesinlikle.
Evet, yani bu İspanya kolay kolay ev sahibine de pes etmeyecek gibi. Hani Almanya İspanya maçında favorim İspanya. Ya Gürcistan için Gürcistan'ı kısaca kapatırsak bence iyi bir turnuva. İkinci tura geçmeye de başarı. Yani Mikautadze'yi çok beğendim. Galiba Ajax transfer teklifleri alıyormuş. Ajax diye gördüm yanlış bilmiyorsam. Kvaratskhelia elinden geleni yaptı. Yani daha ya Gürcistan için iyi bir turnuva oldu. Zaten devlet başkanları da çok memnun olduğunu söyledi. Bence turnuvaya renk kattılar.
Tarihlerinde ilk kez zaten turnuvaya katıldıkları için büyük bir
İspanya tarafı da herkes Almanya maçını bekliyor.
Kesinlikle. Peki ne diyorsun Almanya maçı hakkında abi?
Kesinlikle. Yani bir kere nasıl oynayacaklar? İki takım da daha kontrollü mü oynayacak? İspanya çok kontrollü oyun oynayacak bir takıma benzemiyor şu ana kadar Mert.
Hı.
Yani İspanya kendi oyunu oynayacak ama Almanlar nasıl karşılık verecekler? Yani çok merak uyandıran bir maç. İnşallah yağmur yağmaz. Çok yağmur yani saha şartları sıkıntılı olmaz. Çünkü yağmur ihtimali var diye bir yerde okudum ama yani bakmadım. Sadece okuduğum için. Çok iyi bir maç bekliyor bizi. İnşallah iyi olanın kazanması dileğimiz. Bizim için, biz Türkiye tarafında olduğumuz için şimdi bir şey diyemiyoruz. Önce biz şu çeyrek finale çıkalım da Allah'ın izniyle. Şu an biz yayını yaptığımız saatlerde daha Avusturya maçı oynanmadığı için. Benim için şöyle söyleyebilirim. İyi olanın kazanacağı bir maç ama ben %55'e 45 İspanya diyorum Mert.
Bakalım neler olacak göreceğiz abi. İstersen bir de az bir şey İngiltere maçını konuşalım. Slovakya'da hak ettiği bir galibiyetti aslında.
Evet.
İyi oynadılar. 1-0 öne geçtiler. Maçın tamamında daha iyiydi. İngiltere ikinci yarıda kıpırdar gibi gözükse de o da aslında İngiltere'nin kalitesine hiç uymayan bir performanstı. Sadece kötü maçın etkisinden biraz iyi oynamış gibi gözüktü.
Evet.
Foden'ın golü offside diye sayılmadı ama maçın son bölümünde işte altın çocuk Jude Bellingham'ın inanılmaz golü Slovakya'yı adeta yıktı. O andan sonra zaten Slovakya turu orada kaybetti. Son saniye golüyle. Zaten uzatmaların başında hemen zaten Harry Kane'le fişi çekti. İngiltere çok kötü oynadığı bir turnuvada adını çeyrek finale yazdırmayı başardı. Tamamıyla bireysel kalitenin yaptığı bir iş. Slovakya 90 dakikayı iyi oynadı. 5 dakika kötü oynadı ve maçı kaybetti gibi bir şey oldu. Sana bırakayım sözü, ne diyorsun?
Yani İngiltere'nin şansı diyebiliriz. Yani şans o an öyle işte kafayla taç olacak, kafayla açacak. Jude Bellingham muhteşem bir <laughs> rövaşata vuracak ve top gol olacak. Tam bizim Milan grubunda da Murat mı sallıyordu Bellingham'a Mert?
Evet, İbo sallıyordu.
Ki herkes
Evet.
yani İmam tam bir yani ki çok görüyordum sosyal medyada Bellingham'a sallayan böyle tam maç bitmeye yakın. Bellingham cevabını muhteşem bir golle verdi. Ama oyun geneli ve Bellingham'ın da performansı tabii ki beklentimizin altında. İngiltere bu hocaya rağmen, Southgate'e rağmen bence çeyrek finale çıktı. Ya bazı oyuncuları kullanmaması, işte Palmer'ı ilk defa oynattı biliyorsun. Bence ya oyuncuların da vücut dili hocayla yaptı. 1-0, 2-0'a da gidebilirdi. Yani Schranz'ın golünden sonra da daha böyle dediğin gibi pozisyonlar yakalamaya namzet bir Slovakya vardı.
Trent'i sağ bekte hiç kullanmadı abi ya.
Slovakya'yı çok beğendim. Evet, aynen. Ya dediğim gibi ben şunu söyleyebilirim. Southgate bence hani İngiltere'den ayrılsa gidebileceği takım kimdir merak ediyorum İngiltere'de kim onu ister? Bence Premier Lig'de belki de kimse istemez yani. Belki Championship yapar.
Ya orta sıra takımlar, zayıf altı takım.
Çok ciddi söylüyorum. Yani belki o da Mert.
Evet yani.
Çünkü bakıyorsun çok da iyi hocalar var orta sıralarda. Yani Acun abiye sormak lazım sevgili Acun Hoca. Mesela Hull City'yi ister mi Southgate? Bence istemez. Mesela.
Doğru diyorsun.
Yani o yüzden ne olursa olsun hoca değişikliği yapılacağını düşünüyorum ben. Hani finale de çıkırsa falan filan. %100 hoca değişikliği yapılacak İngiltere. Çünkü taraftar farkındaysan çok tepki gösterdi ilk yarı sonu, maçın sonlarına doğru gol gelmeden. O yüzden işleri çok zor.
Birkaç maçtır sürüyor tepkileri.
Ama İngiltere İngiltere'dir. Yani evet, İngiltere İngiltere'dir. Bakalım neler yapacak. Ben de merakla bekliyorum. Slovakya'yı da tebrik ediyorum.
Peki o zaman bugünkü peki İsviçre maçı nasıl olur abi İngiltere'nin, onu da alayım.
Yani bence iyi işler yaptı.
Sonra bizim maçlara soracağım.
Valla İsviçre İtalya karşısında bence iyice rüştünü ispat etti. <laughs> Çok da iyi gidiyorlar Mert. İngiltere için hiç kolay maç değil. Yani İsviçre yarı finale çıkarsa şaşırmayacağımız bir maç. Çünkü iki takımın form düzeyi arasında fark var. Ama tecrübe de çok önemli buralarda. Hep söylüyoruz bunu Mert. Tecrübe çok önemli. Orada tecrübesiyle İngiltere turu da geçebilir. Ama oyun olarak İsviçre'nin daha önde olduğunu söyleyebiliriz. İyi gidiyorlar. Tebrik ediyoruz Murat Yakın'ı da. Yani yıldızı parlayan teknik adamlardan biri bu turnuvanın.
Kesinlikle abi. O zaman bugünkü son 16 karşılaşmalarını soracağım. Öncelikle 7 seansında Romanya-Hollanda maçı var. Romanya turnuvanın sürpriz takımlarından ilginç sonuçlar aldı. Hollanda beklenen patlamayı yapamadı. Gruptan 3. olarak çıktı. Ama kaliteli ayakları var. Yine de kalite olarak Romanya'dan üstün taraf gibi duruyor. Nasıl maç bekliyorsun?
Evet, yani ilk 11'lere bakacak olsak, oyuncu kalitesine bakacak olsak Hollanda'nın ağır bastığı bir durum. Ben Hollanda'da da hoca tarafının sıkıntılı olduğu kanaatindeyim. Ben Koeman'lar iyi gidiyor. Göze hoş gelen futbol oynuyorlar ama tecrübe de önemli. Ben zor da olsa Hollanda'yı bir adım önde görüyorum Mert.
22 seansına ne diyorsun? Türkiye-Avusturya maçı var sonunda. Milli takımımız son 16'da da maçından çıkıyor. Çeyrek finali kovalayacak, nasıl bir maç olur? Zor bir rakip.
Evet Mert, burada herhalde gerçekçi olamayacağım. Yani çünkü gerçekçi olursam zor maç. Yani gerçekten zor maç Mert. İki takım için de kolay bir maç değil. Ama daha yakın gördüğüm takım inşallah Allah'ın izniyle Türkiye. İnşallah da yani turu alırız. Başka istediğimiz düşüncemiz yok ama çok zor bir takıma karşı oynayacağız. Fizik gücü iyi, moral düzeyi çok yüksek. Dediğin gibi çok zor bir gruptan lider çıkmış bir Avusturya var. Bu sefer duyduklarımıza göre de seyirci avantajımız diğer maçlardaki gibi çok yüksek değil Mert. Yani yakın seyirci sayıları olacak. Yani ilk 11'imizi merak ediyorum. Kalecimize çok iş düşecek, savunma hattımıza. Ama hocadan bir cenk hamlesi bekliyorum. Yani gerçek bir santraforla inşallah çıkarız. Hatta belki bilmiyorum ya Arda'yı bile daha sonradan kullanabilir. Merak ediyoruz. Bakalım neler olacak.
Ağzına sağlık abi, keyifli bir yayın oldu. Bakalım neler olacağını göreceğiz. Sağ ol katıldığın için de teşekkür ederiz tekrar.
Ben teşekkür ederim.
Efendim programın sonuna geldik. Desteklerinizi bekliyoruz. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Milli takımımıza zorlu mücadele öncesinde başarılar dileriz. Bir sonraki yayında görüşünceye dek de hoşça kalın.